Şimdi jelibonları saklayacağım. Bulacaksınız, tamam mı? Bulduğunuz zaman da yiyeceksiniz.
Sakla. Ben
Bulamazsanız, bulamazsanız ben yiyeceğim. Tamam? Anlaştık mı? Şimdi gözlerinizi kapatın. İkiniz de gözlerinizi kapatın Buğra. Gözlerini kapat Buğra. Burak sen de gözlerini kapat. Burak sen de gözlerini kapat. Şimdi ilk Burak bulacak. Böyle ellerinizle kapatın gözünüzü. Kapattı mı Burak? Burak kapattın mı? Kapattı mı Burak?
Kapattım bak.
Tamam, açın şimdi. Burak sen bulmayacaksın. Kardeşin bulacak. Tamam.
Tamam.
Şimdi Burak bul. Hangisinde sence? Hayır. Onda. <laughs> Yedi. Şimdi gözlerinizi tekrardan kapatın. Burak gözlerini kapat oğlum. Bakmıyorsunuz ama bak, tamam mı? Bakmak yok. Bak gözün gözün bakıyor Buğra.
Böyle, tamam dedim böyle. Evet.
Tamam. Hadi bakalım bul Buğra. Evet, hepsine mi bakacaksın? Bir tanesine bakma hakkın var.
Şimdi ben. Yedin ki yedin ki.
<laughs> Yedin mi? <laughs>
Şimdi ben.
Evet, gözlerinizi kapatın tekrardan. Bak bir tanesini açma hakkınız var, tamam mı Buğra? Bulamazsanız benim. Öyle hepsini açıp da yemek yok.
Ay bu benim.
Tamam, şimdi sıra sende.
Benim bu benim benim benim.
Tamam, gözünü kapat şimdi. Gözünü kapat. Buğra sen de kapat gözünü. Buğra sen de kapat gözünü. Tamam Burak, bulabilirsin. Hangisinde? Hadi bul bakalım.
Hayır. Hayır.
Buğra sen değil oğlum. Bu Burak bakacak, sen değil. Bulamadı. Bunda benim. <laughs>
Ama ama.
Tamam, gözlerinizi kapatın. Kapat Buğra gözlerini. Burak sen de kapat gözlerini.
Ya da bu mu?
Evet. Hadi bakalım Buğra bulabilecek mi?
Anne ben.
Bulamadım Buğra, boşuna bakma. Benim. <laughs> Kapatın gözlerinizi tekrardan. Buğra, Burak. Burak gözlerini kapat. Kapat hadi koyacağım. Kapattınız mı? Buğra güzel kapat gözlerini, bakıyorsun.
Uyamam.
Mızıkçılık yok. Kimdeydi sıra?
Uyamadım.
Tamam.
Gel.
Hadi bul. Sakladım, bul Buğra. Aa, buldu.
Ama ben de.
Burak attı ağzına. <laughs> Gözlerinizi kapatın hadi. Devam ediyoruz.
Şimdi ben.
Hayır, Burak'ta sıra. Burak bulacak şimdi.
Ama ben bulamadım.
Buldun ya. Burak attı ağzına, yedi. Ben senin, ben sana onun yerine verdim zaten. Tamam. Burak, gözlerini kapat. Hadi sıra sende, gözlerini kapat.
Hı, uyamam.
Kapat gözlerini. Gözlerini kapat. Kapattın mı? Tamam.
Evet Burak. Hadi bulmaya çalış şimdi gel. <gasps> Buldu. <laughs> Ben de attı ağzına ya. <laughs> Şimdi sıra Buğra'da. Hadi kapatın gözlerinizi. Gözlerinizi kapatın. Buğra kapattı mı gözünü? Emin misin?
Hı hı.
Tamam, sakladım. Hadi bul bakalım. Hayır, bunda. <laughs> Bulamadın. Ben aldım bu sefer.